Burada mısın?
Ee, ne o? Açmıyor mu Macit?
Açmıyor. Eğer onu tanıyorsam bir daha dönmeyecek.
Anne ben, ben çok üzgünüm. Sevdiğin herkesi benim yüzümden kaybediyorsun.
Sen bunları düşünme. Dinlenmene bak. Sen iyi ol.
Ne bu acelem Macit Baba? Bak belli ki bir şey canını sıkmış. Eğer yapabilecek bir şeyim olursa...
Olsa söylerim Çiçek, gitmem lazım.
Demir kardeşimiz ne olacak baba? Aramaya devam değil mi?
Yok yok. O mevzu kapandı artık. Buldum ben oğlumu. Hayırdır? Sen niye geldin?
Annem için geldim. Biraz konuşabilir miyiz?
Tamam Çiçek, tamam. Sen gidebilirsin.
Uğurlar olsun baba. Uğurlar olsun.
Annem için geldim. Ben artık onu üzgün görmeye dayanamıyorum. Ayrıca sizin ikinizi bir kere daha ayıran da olmak istemiyorum.
Aysel mi istedi senden bunu?
Hayır, hayır, hayır. Ee, onun haberi yok geldiğimden. Ben kendim geldim. Ama aklı hep sende. Gitmeni istemiyor. Çünkü hiç olmadığı kadar mutluydu sen yanındayken. Açıkçası, açıkçası ben de onun yalnız kalmasını istemiyorum.
Niye yalnız kalsın ki? Sen varsın, Melisa var, torunları var.
E, e, evet, evet, evet. Sevdiği herkes yanında, etrafında ama yani sen, senin yerin ayrı. Bak, e, onu ancak sen iyileştirebilirsin. Tabii son karar senin.
O yüzden mi af dileyecektin o gece? Hani seninle konuşmuştum ya, beni affetmeni istemiştim. Sen de...
Evet. O gece her şeyi anlatacaktım sana. Senden beni affetmeni isteyecektim. İşte, işte annem geldi. Engel oldu. Bak gideceksen yolun açık olsun. Ama bil ki ben bu vicdan azabını hayatımın sonuna kadar taşıyacağım. Çocuklarıma Demir'den bahsedeceğim. Onları seven harika bir amcaları olduğunu söyleyeceğim. Umarım sen de bir gün beni affedebilirsin.
Vay be. Canım. Güzelim. Macit. Geldin mi?
Geldim Aysel'im, geldim.
Veda etmeye geldim deme bana, olur mu? Lütfen.
Açıkçası ne yapacağımı bilmiyorum Aysel. Sanki derin bir çukurun içindeyim. Oğlumuz gibi.
Ben de öyle. Ben de öyle.
Ama eğer kalırsan, yani her şeye rağmen eğer kalırsan belki yaşarken veremediğimiz mutluluğu veririz oğlumuza. Onun varlığında bir aile olamadık. Belki yokluğunda oluruz.
Akıp giden onca zamanın telafisi yok elbet. Fakat inanmıştım be Aysel. Seninle bir gün ikinci baharımızı yaşayacağımıza inanmıştım. Fakat bedeli çok ağır oldu be Aysel. Çok ağır oldu.
Çok. Çok. Bak. Bak Demir. Bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.